Bayram havasında geçen mitingde Abdullah Torun'un ardından Kültür ve Turizm Bakanı Ömer Çelik konuştu. Adana'da AK Parti'ye rakip olan büyükşehir adaylarının bugüne kadar hiçbir proje açıklayamamasını eleştiren Bakan Çelik, 30 yıldır Adana'yı soyanların bugün kime destek verdiğinin ortada olduğunu söyledi.
Büyük bir coşkunun yaşandığı Tellidere mitinginde son olarak Kültür ve Turizm Bakanı Ömer Çelik vatandaşlara hitap etti.
Onların Adana için projelerini, Seyhan için projelerini dinlediniz.
Bakan Çelik, Adana'da AK Parti'ye rakip olan büyükşehir adaylarının bugüne kadar hiçbir proje açıklayamamasını eleştirip kendi ilçelerine hizmet götürmeyen kimselerin Büyükşehir Belediyesi'ni yönetemeyeceğini dile getirdi.
Bizim arkadaşlarımız, bizim adaylarımız arkasında bizzat hükümetin, başbakanımızın olduğu bu büyük projeleri anlatmaya vakit yetiremiyorlar. En az birkaç saat gerekiyor. Fakat dikkatinizi çeksin, şu ana kadar Cumhuriyet Halk Partisi adayının açıkladığı bir tane proje yok. Milliyetçi Hareket Partisi adayı da projelerini son hafta açıklayacak. Yani Adana için derslerine ancak kampanya başladıktan sonra çalıştılar. Şimdi de muhtemelen AK Parti'nin zaten yaptığı bazı projeleri adapte ederek size yeni proje gibi sunacaklar. Peki şunu sormamız gerekmiyor mu? Bir büyükşehir belediyesine aday olan kişi ya da Seyhan Belediyesi'ne aday olan kişi şimdiye kadar projelerini niye açıklayamıyor? Çünkü kampanyanın başında ya da ortasında en geç bu projeler açıklanır, vatandaşların ilgisine sunulur ve adaylar kampanya boyunca projelerini tartışırlar. Bakın dün çok enteresan bir şey oldu. Bu Türkiye siyaset tarihinde de bir ilkti belki. Dün bir gazeteci arkadaş söyledi. Cep telefonlarına bir mesaj düşmüş. MHP'nin Büyükşehir Belediye Başkan adayı dün Dünya Su Günü'ydü. Adanalıların Dünya Su Günü'nü kutluyor. Fakat enteresan bir şey var. Ceyhan'da su yok. Geçen hafta Adana'nın MHP Büyükşehir Belediye Başkan adayı yıllarca Ceyhan'da belediye başkanlığı yaptı. Ceyhan'da su yok. Ceyhan'ın suyu geçen hafta hastanelere su olmadığı için Yumurtalık'tan tankerlerle geldi.
30 yıldır Adana'yı soyanların kime destek verdiğinin ortada olduğunu belirten Bakan Çelik, seçimlere sadece eski Türkiye'nin partileriyle yeni Türkiye'nin partisi AK Parti'nin girdiğini söyledi.
30 yıldır Adana'yı soyanlar, Adana'nın kaynaklarını heba edenler, Adanalıların alın terini ve emeğini Yok edenler, kötü kullananlar bugün kime destek veriyor, bugün kimlere destek veriyor görüyorsunuz. O sebeple şu çok net bir biçimde Türkiye'nin genelinde de ortaya çıktı, Adana'da da ortaya çıktı. Seçime 20-25 parti girmiyor. Seçime iki parti giriyor. Bir tanesi MHP'nin, BDP'nin, CHP'nin kendi arasında birleşerek Türkiye'yi yine eski Türkiye'ye götürmek istediği eski Türkiye Partisi, bir de yeni Türkiye'nin partisi tek başına AK Parti seçime giriyor.
CHP ve MHP ile AK Parti arasındaki farkı gösteren Bakan Çelik, Türkiye'nin artık önünü gören bir ülke olduğunu söyledi.
CHP demek Türkiye'de her şeyin kötü gitmesi demektir. MHP demek Türkiye'yi sadece korkutmak, hiçbir proje ortaya koyamamak, Türkiye'nin geleceğine güç ve kuvvet verememek, sadece geçmişin korkularıyla oyalanmak demektir. AK Parti demek siz demeksiniz. Yani AK Parti demek Türkiye'nin geçmişinin gururlu sayfaları demek. Türkiye'nin bugünkü özgüveni demek ve Türkiye'nin geleceğe başı dimdik yürümesi demek. Bakın 6 ay sonrasını göremeyen bir Türkiye bitti. Artık 2023'ü gören bir Türkiye var. Tamam, onlar da kaldırdı. Peki Seyhan'da AK Parti'nin zaferi ve Büyükşehir'de AK Parti'nin zaferi kutlu olsun. Hepinizi kutluyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.